Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklediğimiz kutu açılımı videosunu yapacağız. Evet, kutularımızı açacağız. Burada elliye kadar biriktirdiğim kutular var. Bunları açacağız şimdi. İlk kutuyu açmıştım. Şimdi bunu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Açıyoruz. Destansı. Lan yine bir şey çıkmadı. Aç. Yine bir şey çıkmadı. Olmaz abi. Evet. Ya Supercell var ya bak. Lan oğlum. O kadar biriktirmiştim var ya. Bir şey çıkmazsa hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmiyorum Supercell sana. Yaşamayın ama. Bu oyunu oynayan var mı? Var ya Supercell. Adam değilsin sen. Bak destansı değil bak. Gizemli ver bari. Ee? Sondaki efsaneviden bir şey çıksa bari. Ya o kadar biriktirdim var ya. Yemin ederim hakkımı helal etmiyorum. Bir şey çıkmazsa oyunu silmem yani. Oynarım yine. Ya. Bak beş oldu destansı geliyor. Ağzına sıçacağım. Hala Ender yazıyor. Bu oyunu bulanım var ya. Ya çok sinir oldum şu anda. Destansı değil bak, gizemli yaz. Hmm. Supercell senin gelmişini geçmişini var ya. Ya o kadar biriktirmiştim ben. Hayvan herif ya. Hiçbir şey vermez mi bir insan ya? Hiçbir şey vermez mi bir insan var ya. Geri git Supercell. Efsanevi. Onu. Efsanevi yazdı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Basıyorum. Bastım. Ananın. Ya. Neyse bir tane daha efsanevi var. Sam çıktı. Oha, karakter çıktı. İyi, tamam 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 tamam. Oha. Evet. En azından bir tane karakter çıktı. Çok iyi. Daha yeni Sam çıkmıştı. Şimdi Sam'le bir el atalım. Bari bir şeyler yapalım da. Karakter çıktı. Oh. Şimdi girelim de yükseltiriz şimdi. Evet. Ya ben hiç Sam oynamadım ki. Ya Sam'in ultisi çok güzel.
İyi karakter lan. Gel buraya. Şöyle gel. Lan Hank çıktı. Tamam abi sizsiniz abi. Ya oğlum bak vurma. Bak. Sinir oluyorum. Anladın mı? Zaten elli tane şeyden bir tane şey çıktı. Hadi hadi hadi. Vur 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 vur. Lan vur sen. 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 Ana. Ya bu karakteri yükseltmezsem olmaz var ya. E, vur vur vur. Ay ay. Neyse. Ay şey geldi. Evet arkadaşlar. İlk elimizi attık sen ne güzel. Ya bak sabahtan beri Ender yazıyor. Lan bir gizemli yazsın ne? Yükseltelim karakteri. Niye böyle yapmadılar? Yükselt yükselt yükselt. Bas bas bas. Lan beş seviye yapsak yeter ya. Zaten çok oynayacağımı da sanmıyorum bu karakter. Ancak oynarsam savaş topunda falan oynarım. Bir yerde savaş topu atalım bari. Nasıl olacak acaba? Zaten botlar geliyor. Botlara da yenilirsek yaşamayalım yani. Oha lan adamın Draco'su var. Adamlara Draco çıkar. Bize çıkana bak sen. Allah'ım. Neyse bu da çıktığına iyi. Çıkmasaydı. Oğlum bu sen niye bu kadar iyi lan savaş topunda? Adam bastırdı gitti gol attı. Ben bir de aklımda oynarım savaş topunda. Uf. Uf hadi. Ya çalamadık olsun. Sen de iyi karakter. Sen de iyi karaktermiş arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.